Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkamda duran sistemi toplayacağız ama konu gerçekten çok farklı, diğer videolar gibi değil. Bugünkü videomuzun konusu gerçekten çok farklı. Normal şartlarda gönder toplayalım ama işin özünde şöyle bir şey var ki bildiğiniz gibi dolar yüksek, parça fiyatları yüksek, mining falan girdi çıktı, her şey çok çok farklı oldu. Piyasada bir parça sıkıntısı var, aldı başını gidiyor. Kimse artık bilgisayar toplayamıyor. İkinci el bilgisayar parçaları, ikinci el sistemler bulunmaz Hint kumaşı oldu. Hal böyleyken de insanlar artık bilgisayarlarını hazır sistem olarak seçmeye başladı ve bildiğiniz gibi birçok internet sitesi, birçok mağaza hazır sistem satışı yapıyor. Ama bildiğiniz gibi bilgisayar parçalarının fiyatlarının çok yüksek olmasından mütevellit, eğer ki hazır sistem içerisine ideal parçalar koyulursa bu sefer de kullanıcının bütçesini aşıyor ve kullanıcılar artık bu sistemlere yönelmek istemiyor. Arkamda görmüş olduğunuz sistem ideal bir şekilde toplanmış olsa piyasada 16-17 bin TL civarında çıkıyor. Bu sefer de insanlar 20 bin liraya çıktık, aman biz ne yapıyoruz, bir kasaya 20 bin lira verilir mi psikolojisine kapılıyorlar. İnternet sitelerinin yapmış olduğu şey de birbirine böyle ucu ucuna yetecek, belki yetmeyecek sistemleri bir araya getirerek insanların bu psikolojisini yıkarak müşteri kazanmak, satış yapmamaktansa böyle ucu ucuna sistemler yapıp satıyorlar. Eskiden böyle bir sistem biz yaptığımızda ya da herhangi bir YouTuber böyle bir sistem tanıtıldığında inanın linç yiyorduk. İzleyiciler, takipçiler aman HaQQuS böyle bir sistem toplanır mı? Bu işlemci bu ekran kartını besler mi? Bu power supply bunu besler mi modunda gidiyorlardı. Kahramanmaraş'tan Volkan kardeşimiz de sistemini bize gönderdi. X bir internet sitesinden hazır sistem olarak 13.000 TL'ye almış ama yetmediğini görmüş. Yani beklentilerini karşılamadığını görmüş. Bazı oyunlarda FPS sıkıntıları, droplanma vesaire beklentiyi karşılamıyor. Sistemin içerisinde RTX 3060 Ti gibi güçlü bir kart var ama beklentiyi gerçekten karşılamıyor. Bunun sebebi de işlemci arkadaşlar. 3500 gibi çekirdekten yoksun bir işlemciyi böyle bir sisteme takmış olmaları. Neyse, sistemi zaten masada eleştireceğiz. Ben gerçekten çok sıcakladım. Masanın başına geçelim ve sistem hakkında konuşmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beni göremiyorsunuz. Ben şunları şöyle bir kenara alayım. Bunların iki tanesi fan arkadaşlar. Biri XPG'nin adreslenebilir RGB fanı, diğeri de Rampage'in normal siyah bir fanı. Bunları öncelikle şu köşeye koyuyorum. Sisteme ekstra fan aldı arkadaşlar Volkan kardeşimiz. Neden fan aldı? Daha önce hazır olarak aldığı sistemin kasasının içerisinde iki tane fan var. Soğutma olarak çok yeterli bir kasa değil. Ön tarafı mesh değil, yarı açık bir kasa. Coolmaster'ın K501 kasası. Biraz nesil olarak eski olduğunu kabul ediyorum. Görünüş olarak eski ama bu ve bu tarz firmalar artık bu kasaları zaten elden çıkartmak istedikleri için fiyatlarını gerçekten uygun fiyata koyuyorlar. Bizim halkımızın gözünde ekran kartı yüksek olursa tamam o sistem süper. Birçok arkadaşımız bilmiyor. Ekran kartıyla iş bitmiyor arkadaşlar. Sistemi toplamak için bir oran orantı lazım. Ha şunu yapacaksınızdır. Bütçeniz yoktur. Atıyorum 13.000 lira bu kasaya verirsiniz. İleride yükselteceksinizdir. O zaman tabii ki böyle bir kasa alabilirsiniz. Ama alıp da beklentinizi karşılamadığı zaman da Üzülmeyeceksiniz. Çünkü o aradaki zamanı düşüneceksiniz. İleride ben bu kasayı yükselteceğim, eksiklerini gidereceğim diye düşüneceksiniz. Şu anki hazır sistemlerde 12-13 bin TL bandında sistem alanlar genelde bunu yaşıyor arkadaşlar. Çünkü içerisinde genelde 3500X gibi, 3600 gibi RTX 3060 Ti'yi tam anlamıyla besleyemeyecek, bazen darboğaza düşecek ve birçok işlemci kullanımı yüksek oyunda sizi sıkıntıya sokabilecek işlemciler kullanıyorlar. Şimdi öncelikle karıştırmayalım arkadaşlar. Bizim daha sonrasından aldığımız parçalar bir adet sıvı soğutucu, bir adet işlemci, ne olduğunu söyleyeceğim. 2 adet kasa için fan, bir adet de içinde gelen SSD'den daha performanslı olduğu için Samsung'un 1 TB'lık 980'i 13.000 TL'yi Volkan kardeşimiz buraya vermiş. Cooler Master'ın kasası, Cooler Master'ın V4 600 Watt'lık PSU'su, Ryzen 5 3500X, Kingston'un A2000 serisi 500 GB'lık M.2 SSD'si var. 2x8 3600 MHz PNY'nin RGB'li RAM'leri var. Prime B550 anakart var ve Asus'un TUF RTX 3060 Ti var. Bu sistemdeki en hoşuma giden parçalardan bir tanesi de bu. Ama bildiğiniz gibi hazır sistemi satan firma Tri işlemci kullanmış. Kendi üzerinde fanı yok. Normalde bildiğiniz gibi 3500X'lerin içerisinde fanı çıkıyor. Fan yerine de arkadaşlar Game Power'ın Airbender fanını kullanmışlar. Bildiğiniz gibi bu fan tasarımını birçok marka kullanıyor. Ama stok fanına neredeyse aynı performansı veriyor diyebilirim. Yani bu fan ve Tri işlemci kullanıldığında işlemciden firma kar ediyor. Sattığı zaman kar ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Asus'un ROG serisi var, TUF serisi var. Anakartlarda bunlar yerine giriş seviyesi olan Prime serisi kullanılmış. Okey, B550 chipset gayet güzel ama Prime serisi giriş seviyesi anakart düzeyindedir ve fiyat olarak makuldür. Dediğim gibi işlemcide bir makule kaçılmış, anakarttan makule kaçılmış, kasada eski nesil bir makule kaçılmış. RAM'lerde çok bilindik marka kalitesi yüksek ürünler yerine PNY marka fiyatı daha düşük ürün kullanılmış. Performans sistemi yapmak yerine dediğim gibi bütçeden kısılmış bir sistem hazırlanmış. Burada amaç içerisine 3060 Ti koyarak insanlarda bir algı yaratma. Ben bir 3060 Ti'li bir sistem alırsam istediğim oyunları en yüksek ayarlarda, en yüksek FPS'lerde oynarım algısı yaratmaya çalışılmış ama olmamış arkadaşlar. Bu sistemi aldığınız zaman ekstra şuraya da masraf etmek durumunda kalıyorsunuz. Tamam, SSD şu an bizim tarafımızdan keyfi alınmış bir durum ama 3060 Ti'yi besleyebilmek için biz Ryzen 5 5600X aldık ve 5600X gibi çok performanslı bir işlemciyi soğutabilmek için de arkadaşlar 3 fanlı Thermaltake'in 360 mm soğutucusunu aldık. Bu soğutucuyu üste takacak yer var. Üste bunu taktığımızda arkadaşlar yine ön tarafta iki tane fan boşluğumuz var. İçeri gelen hava akışı düşük olacağı için arkadaşlar sıvı soğutucunun performansından da yiyecek. Ekran kartının daha fazla ısınmasını sağlayacak. Biz bunu bertaraf etmek için arkadaşlar bir tane internet sitesinden, bir tane de Vatan Bilgisayar'dan fan aldık. Şimdi zaten internetten hazır bir şekilde kurulu bir şekilde gelmiş ama kablolama falan benim hoşuma gitmedi. Volkan kardeşime dedim ki gel biz bunu sökelim, baştan kuralım. Hem de insanlar bilinçlenmiş olsun. O da tabii ki kardeşim dedi. Sistemini bana verdi. Aldığı parçaları da montajlayacağım. Bir bakacağız. Önce montajlamadan önce şu fanı bir takalım. Bir Valorant açalım bakalım kaç FPS alıyoruz bu sistemle. Daha sonrasında 5600X'i sıvı soğutucumuzu Fanlarımızı, SSD'mizi bağlayalım ve tekrar sistemi kurup Valorant'ı açalım. Bir deneyelim bakalım kaç FPS alıyoruz. Teorimizde haklı mıyız değil miyiz bir görelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu sistem yeni gelmiş ama gördüğünüz gibi termal macun kurumuş. Yani termal macun nasıl bir termal macun sürdüler bilmiyorum ama kurumuş. Ben şimdi bunun üstündeki termal macunu sileceğim. Fanı yerine yeniden takacağım ve sistemi çalıştıracağım. Bir Valorant deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Volkan'ın işlemcisine bir tane termal macun sürdüm. Valorant'ı açtım arkadaşlar. 80-85 dereceleri gördü. Acaba macundan mıdır diye tekrar işlemci fanını söktüm. Bir daha kıvamı yerinde güzel kaliteli bir termal macun sürdüm ama fan yeterli değil. Bir daha açtığımda gene 85-90'ları görüyordu. Hatta bıraktığım zaman işlemci yüke bindiği zaman daha fazlayı görüyordu. Yani üzerindeki fan 3500X'e bile yeterli gelmiyor arkadaşlar. 3500X'i bile soğutamıyor. İnternetten hazır sistem aldığımızda demek ki başımıza böyle bir şey geliyormuş. Bir açıp bakalım Valorant. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdim. Ekran kartının sıcaklığında herhangi bir problem yok. 52 derece arkadaşlar. 38 kullanım, 1 GB'da RAM kullanımı var. 75 kullanıma 96 derece oldu. Bu bildiğiniz cehennem sıcağı arkadaşlar. 5 GB RAM kullanımı var. Ortalama FPS 250 civarlarında. Şöyle ayarları da göstermek istiyorum. Görüntü ayarları arkadaşlar. Buradakilerin hepsini kapattım. Grafik kalitesine geldiğimde de yüksek yüksek yüksek, VNet açık. Dikey eşitleme kapalı, MSA 4x, eş yönsüz filtreleme 16x, netliği arttır kapalı, beta keskinleştirme kapalı, bloom açık, bozulma açık, atılan gölgeler açık. Oyundan güzel bir grafik bekliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha açık alana gideyim. Bakın açık alana geldiğimde FPS artıyor, 350 FPS. Ama arkadaşlar 96 derece gerçekten baya baya ciddi bir sıcaklık. Bu arada Vandal mükemmel sekiyor. Vandal'la sprey atmak çok zor. Ortalama dışarıda 350-400 FPS. İçeri kapalı alana girdiğim zaman bakın arkadaşlar FPS ne kadar düştü gördünüz mü? 130-140'lara falan düştü. Gördüğünüz gibi 144-140 civarında. Şöyle biraz daha açılalım. Değişiyor. Gittiğim yere göre değişiyor ama zaten bakın böyle giderse oyun birazdan kapanır. 97 derece, 100 dereceyi işlemci görecek neredeyse. Spike'ı hücum oynayacağım. Bakalım internet üzerinde internet bağlantısı varken nasıl olacak? Antrenman modundan ziyade hemen bir jet kitleyemedim. Reyna kitleyemedim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar, %50 de kullansa %70 de kullansa değişmiyor. 95 ve 96 derecelerde gidiyor. Ortalama 250-280 FPS civarında geziyor.
Evet arkadaşlar, işlemci kapanmıyor ama çok ısınıyor. Gerçekten 96 dereceye kadar gördü. 96 derece gerçekten çok yüksek bir sıcaklık. Bu arada Killjoy'u da açtım. Şimdi sistemimizi, işlemcimizi, sıvı soğutucumuzu, her şeyimizi değiştirelim ve sisteme tekrar bir bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzun uğraşlar sonucunda kasayı kurduk. Şu anda saat 3'e 3 var arkadaşlar. Ben yarın işe gideceğim ama bu kasayı da gerçekten adam ettiğimi düşünüyorum. Sıvı soğutucu falan çok güzel oldu, onları göstereceğim. Ama önce hemen Valorant'a geçelim. Bir ısı derecemize tekrardan bir bakalım. Bir FPS'lerimize bakalım. Tabii ben baktım daha önceden, heyecan verici. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Öncelikle grafik ayarlarını şöyle bir göstermek istiyorum. Görüntü ayarları gördüğünüz gibi pilde FPS'i kısıtla, FPS'i kısıtlama olayı komple kapalı. Grafikler yüksek. VNet açık, dikey eşitleme kapalı, MSA 4x, eş yönsüz filtreleme 16x, netliği artır kapalı, deneysel keskinleştirme kapalı. Geri kalanlar açık arkadaşlar. Şu anda 400, 430, 300, sıcaklık 61 derece. Burada ne oluyor be? Uçurdu. Ya bir kişi de ben aldım. Çok iyi. İki kişi oldu. Çok iyi. Spike'ı niye vuramıyoruz?
Evet arkadaşlar, ilk elden 2 kişi aldım. 400 FPS ortalamayla oynuyorum. Değişiyor. 460 oldu şu anda. 460, 470'i gördük. Tabi yere göre değişiyor ama çok gerçekten akıcı. Az önceki 200 FPS ile şu anın arasında çok acayip fark var arkadaşlar. Bu arada ben GTX 1080 ile Valorant oynamıyormuşum. Onu anladım. Gel hadi şuraya gel. Hadi buraya gelirsin sen. Tamam, anlaşıldı, gelmeyecek. Biz gidelim o zaman.
Koruma lazım lan. Spike'ı kur.
Bomba. Bombayı kırdık. Çok iyi.
Reyna, Fate sende.
3 oldu. 4 oldu.
Lan ben yoruldum ama.
Bir düşman kaldı.
Kendimi kör ettim ya.
Çok iyi. 5 kişi öldürdük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kasa yapmanın daha mutluluğuyla bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Gerçekten bu videolara çok emek veriyorum. Çok zaman harcıyorum arkadaşlar. Onun için beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına devamını istiyorsanız devam ke yazın arkadaşlar. Bakalım bakalım devamını isteyen arkadaşlar var mıymış? Dediğim gibi arkadaşlar, hazır sistem de alsanız orantılı olmasına dikkat edin. Eğer orantılı değilse almamaya çalışın. 13.000 liraya sistem alacağım diye böyle 15-16 bin liraya getirmeyin. Bu arada bu kasayı bana gönderen Volkan Tekiş kardeşime gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kasa oldu. Ben gerçekten önlü arkalı çok beğendim. Performansını gerçekten çok beğendim. Tekrardan hayırlı olsun diyorum kendisine. Bu arada eski işlemci de Volkan kardeşim satacakmış. Benim ihtiyacım yok diyor. İhtiyacınız varsa Ryzen 5 3500X Volkan'ın Instagram adresinden ona ulaşabilirsiniz bu işlemci için. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.